Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi Ağustos ayı Büyükşehir Belediye Meclis Toplantısı ikinci oturumu Başkan Cengiz Ergün Başkanlığında gerçekleştirildi. Meclisin önemli gündem maddesi imar konusuydu. Bazı kesimler tarafından imar planı çalışmaları kapsamında yapılan karalama kampanyası türündeki eleştirilere Başkan Ergün tek tek açıklayarak cevap verdi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün açıklamaları öncesinde ise C H P grubu salonu terk etti. Toplantının terk edilmesi meclis üyeleri tarafından şaşkınlıkla karşılandı.
Ne oldu? Provoke mi ediyorsunuz? Zorda mı kaldınız gidiyorsunuz? Dinleyin önce, dinleyin açıklamalarımı. Dinleyin önce, dinleyin. Böyle kaçmakla olmuyor bu işler. Böyle kaçmakla olmuyor bu işler. Ha. Yok ya. İstediğime veririm. Yalan söylemiyorum ben. Yalan konuşan sizsiniz.
Başkan Ergün konuyla ilgili açıklama yaptı.
Dinlemeye cesaretleri yok çünkü. Dinlemeye cesaretiniz yok sizin.
Ergün, C H P'lilerin salonu terk etmelerinin ardından mevcut Mimar Sinan Bulvarı üzerine yapılan çalışmayı sunum eşliğinde tane tane anlattı.
Bu yerler bin dokuz yüz elli sekiz ve altmışlı yıllarda temeli dedemizden gelip sonra rahmetli nur içinde yatsın babamızın Cemal Ergün'ün mevcut arsalarımız. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında buranın planları yapılıyor. Bu bölgeyle beraber askeriyeye kadar olan bütün bölge bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk planları yapılıyor. O geçen ara süreçte ne zamana geliyoruz? bin dokuz yüz seksen dokuz yılına geliyoruz. Yani Manisa'nın <clears throat> bütün planlarının yapıldığı döneme gidiyoruz. Bugün gündeme getirdiğimiz işte Manisa'daki tüm planların yapılma süreci seksen dokuzda yapılmış. Ve o zaman buradaki tüm arazilere, bunlar dahil bakın, şurada yapılanlar, şurada yapılanlar, burada yapılanlar, burada yapılanlar, burada yapılanlar ve okul yeri, anaokulu, hepsi var burada. Cemal Ergün Parkı var, Nail Ergün Parkı var. O kadar detaya girmeyeyim. Bu planlar o zaman beş kat imarlı ve tabana sıfır kırk oturan ve emsali beş katta çarptığınızda iki emsalli beş katlı imarlı yerlerdir. Yani Yeniköy'e yeni adet getirmedik. Yeşil alanlardan konuta kaydırdığımı, çevirmiş olduğumu iddia ediyorlar.
Bu tümüyle yalandır. İşin aslı imar adasının, imar adasının yerinin değiştirilmesidir. Yani buradaki yeşil alanı buraya kaydırabilirsiniz bir bütünde. Ve yeni düzenlemede zaten yeşil alan buraya depoların olduğu alana kaydırılmıştır. İmarlı olan kısım öne kaymıştır. Eski parsellerin yirmi iki bin sekiz yüz doksan yedi metrekarelik alan, bütün arsaların toplamından bahsediyorum. Yeni, yani eski tapumuz yirmi iki bin sekiz yüz doksan yedi. E peki şu anda ne? Yeni planlamada da bu metrekare aynıdır. Sadece yeri değişmiştir. Yeni düzenlemeye göre. Yani bir metrekare artış burada yeşil alanı konuta çevirdi yaygarası yaparak tamamen yalan ve iftira üzerine algı yaratılmaktadır.
Kat artışının yükselmesinin inşaat alanının artışı olarak algılanamayacağının altını çizen Başkan Ergün açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
Katın yükselmesi inşaat alanının artışı olarak algılanamaz. Bu ne demek? Benim bu beş kat imarda, beş katlı yaptığım binada kullandığım toplam metrekare tabanda daha çok yeşil alan, otopark yapılması amacıyla inşaat alanının yukarıya yükseltilmesidir. İç içe girmiş altı metrede herkes birbirini beş katta seyreder. Ayrı nizamdır, blok nizamdır buraları. altı metrelik ara bahçelerle birbirini seyrediyorsun. Ama burayı iki tane on beşli oturttuğun zaman bütün etraflarının yeşil alan ve sosyal alan düzenlemesiyle yapılmak istenen bu. Sadece şahsımın yerine yapılan bir uygulama değildir. Bütün Manisa kamuoyu bunu böyle bilsin. Bu tüm bulvar üzerinde tam tamına altı yüz doksan sekiz parsel bu uygulamadan faydalanmakta.
Bu şahısların metrekare toplamı da yedi yüz on altı bin metrekare. Yapısı bulunmayan arsaların toplamı da üç yüz elli bin metrekare.
Aynı emsali kamuya da verildiğine dikkati çeken Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ergün, ne rantla ne rüşvetle işimiz olmadı, olmayacak ifadelerini kullandı.
Manisa'da kazandığımızı bugüne kadar hep Manisa'da harcadık. Ve o noktada bir Ergün ailesi olarak ne yaptığımızı, neler yaptığımızı ben burada saymak istemiyorum ve üzülürüm. O açıdan imar rantı, imar yolsuzluğu, yok üç yüz elli milyon rant sağladı gibi söylemlerin dile getirilmesi iftiradan başka bir şey değildir. Bu karalamadır. Tabii neden olmaya başladı? Seçimler yaklaşıyor. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Milletvekilliği seçimleri var. Ondan sonra da bir sene sonrası belediye seçimleri var. Bu sefer erken başladı bu karalamalar. Ben her dönem bunları yaşadım. İlk defa yaşamıyorum. Her dönemde birileri çıkıyor, bir karalama kampanyasına giriyor. Ama her seferinde cevabını vatandaş veriyor. Oy sandığında beni üçüncü defa seçtiler.
Kendilerine yöneltilen iddiaları ortaya atanlara seslenen Başkan Ergün, eski planlara dönelim derlerse varım hodri meydan dedi.
Hodri meydan diyorum. Hadi. Bütün bu Mimar Sinan Bulvarı'ndaki verdiğimiz bu imar uygulamasını eğer bu meclis hep beraber değiştirelim, eski haline dönüştürelim diyorsa hodri meydan ben varım. Eski halim neyse o kalsın bende. Oradaki gelişmeler Manisa'nın geleceğini, önümüzdeki otuz yılı, elli yılı planlayan bir plandır bu. Yarına çıkacağımızı Allah biliyor. Ben buradaki binaları kalkıp da götürmeyeceğim öbür tarafa. Babam götürmedi. Dedem de götürmedi. Amaç burada Allah hayırlısıyla yiyeceğe ekmeğe versin, nasip etsin.
Başkan Ergün, C H P grubunun tüm planlara olumlu oy kullandığını da sözlerine ekledi. Başkan Ergün'ün konuşmasının ardından söz alan M H P Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü de Manisa'nın imar planlarını uzun yıllardır beklediğini vurgulayarak bu konuda bir rantın söz konusu olamayacağını ifade etti.
AK Parti Grup Başkan Vekili Dilşat Ulaş da meclisin er meydanı olduğunu ve terk edilmesinin doğru olmadığını dile getirdi. İmar Komisyonu Başkanı Mehmet Palabıyık da imar plan çalışması yapmanın kolay bir şey olmadığını ve vatandaşın büyük bir beklenti içinde olduğunu hatırlatarak meclisin önemli ve büyük adımlar attığının altını çizdi.
İmar ıslah planları yapıldı. İmar ıslah planları yapılırken biz vatandaşın karşısına gittik. O zaman dedik ki...